Söylediğin yalanlar tek tek ortaya çıktı. Yazıklar olsun sana. O adamlara kuryelik bile yapmışsın. Benim kızım Masal Tarhun yasa dışı işlere bulaşmış, öyle mi? Benim senin gibi bir kızım yok. Duydun mu beni? Eşyalarını toplayıp defolup gidiyorsun bu evden.
Ne olur affet beni bak.
Sus! Defolup gidiyorsun bu evden. Defol!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yemin yeni bölüm 5. tanıtım videosu yayınlandı. Bu tanıtım videosunda Kemal Masal'ın kuryecilik yaptığını öğreniyor ve Masal'ı evden kovuyor. Narin bu olaya el atsın, baba ve kızın arasını düzelsin diyenler beğeni butonuna bassın lütfen. Yeni bölüm tanıtımları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni tanıtım hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.